Amin, amin. Aysel abla iri varsa koy be şunun üstüne. <laughs> Ne güzel görüntü.
Gelen koparayım mı?
Aşırı zararlı bir şey. Burada yapıyoruz, akşam yiyoruz.
Buradan varınca ne zaman yapıyorsun bir daha yiyorsun ya?
Bir daha, bir daha
Biriniz Müge Anlı olun, biriniz Esra Erol olun. Bir de, bir de Aslan'a bile çıkarırdı.
Hüyük çileği e, inanılmaz derecede bir katkı sağladı. Ben on senedir buradayım. Vatandaşın için çok iyi bir istihdam sağladı. E, ve de gün geçtikçe artıyor. Yani bayağı e, şey yapıyor, büyüyor.
Daha önce burası küçük bir memleket, e, imkanlar kısıtlı, sanayileşme e, basit ve zayıf. Büyükşehir Belediyesi e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin üç yılında e, fide ve naylon desteği vermeye başladı. Yani malç naylonun desteğini vermeye başladı. Ondan sonra ekonomik olarak e, bayağı bir mesafe kat ettik. Bugün de zaten almış olduğu coğrafi işaret e, ve tescil bunun e, bir örneği. Bu yüzden Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Şimdi e, Hüyük ilçemiz eskiden, yani yıllar öncesi daha çok bir emekli e, şehriydi diyelim. E, bu çilek memleketimizde e, çoğaldıktan sonra geri dönüşler başladı. Dolayısıyla bu esnafımıza, ekonomimize yansıdı. E, bir evin, bir hanenin gelir seviyesi yükseldi. Ek gelir olayında çok iyi bir e, gelir var.
E, Bayağı aile ekonomisine şimdi aile, çoluk, çocuk, anne, baba hepsi tarlada çalışanlar var. Gündelik işçiliğe gidenler var. Mesela boş olan bayanlarımız artık boş değiller çünkü her gün bir tarlaya gidip emek veriyorlar. Emeklerin karşılığını e, para olarak kazandıkları için ev ekonomisine büyük katkıları var.